Selamlar, merhabalar güzel Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 20-26 Kasım haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Şimdiden hepinize hayırlısını dilerim. Şimdiki şu dış kısma bir bakalım sevgili arkadaşlar. Şimdi daha bakın salondan yeni getirdim bu fincanı. Direkt şu alan benim gözüme çarptı zaten. Gündemlerinizin çok dışında olan bir olay var. Şimdi şurada bir filin kafa kısmı, filin şu hortumu görünüyor. Şimdi filin sadece baş kısmı göründüğü için sizin risk alarak yaptığınız bir işin daha çok başında olduğunuz, yani böyle bir riskli iş vardır. Siz ona daha yeni başlıyorsunuzdur. Bu iş olur. Evlilik de bir risktir. Risk alıyorsunuz sonuçta. İş kurma gibi bu tarz bir olayınız olabilir. Bununla ilgili bakın yolun çok başındasınız. Bu bir. İkincisi, bu bir evlilik olabilir. Evlilik sürecine giriliyor olabilir. İlişki sürecinin çok çok daha başındasınız. Yeni bir şeyler böyle bu haftayla beraber kendisini göstermeye başlayabilir. Diyorum zaten biraz gündemlerinizin dışında. Çünkü şöyle, yani normalde partneriniz vardır, evlisinizdir vesaire. Ya normalde nerede o romantizm, hani istediğim şeyi çok göremiyorum karşı taraftan diyorsanız bu dönemde evet tatlılıklar, romantizmler olabilir. Hayatınızda kimse yoksa, düşünmüyorsanız da birisi sizi düşünüyordur. Hayatınıza yavaştan bir kişinin girmesi, merhabası, sohbeti bu dönem içerisinde olabilir. Bir de arkadaşlar bu filin bir yer değiştirme anlamı vardır. Evet, ben şehir değiştirmek, ülke değiştirmek, iş değiştirmek vesaire bir şeyler istiyorum. Ama daha sadece düşünüyorum, hani ortada çok da bir şey yok dediğiniz bir dönemdesiniz. Ve bakın şu kısımdasınız ve tutunuyorsunuz buna. Ve bakın birileri sizi, dışarıdan bir kuvvet var. Şu demek, hani uyarı var. Şöyle denilebilir. Bak işte evleneceksin, iyice düşün, iyice taşın ya da eline bir miktar para geçebilir bolluk bereketle alakalı. Aman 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 çok dikkatli kullan, har vurup harman savurma gibisinden bu riskli işle ilgili bak çocuk gelecek, yapabilir misin, becerebilecek misin gibi, bu da bir risk sonuçta. Sizi bazı insanlar uyarabilir. Şimdi bakın şurada uçuyorsunuz, sanki bir pelerininiz var ve birisi sizi dur, yapma, gitme, üstten birileri, alttan birileri sanki sizi tutuyor değil mi? Ben öyle gördüm. Dipte çok söyleyeceğim bir şey yok. Biraz kendinizi kapatmışsınız insanlara karşı. Hadi bakalım şuradan bir başlayalım. Arkadaşlar bu dönemde evet bir sürece giriyorsunuz. Zaten dış kısımda da söylemiştim. Burada tekrar çıktı bakın. Böyle ellerinizi kollarınızı açıp sırtınıza pelerin taktım diye hemen kahraman oldum düşüncesine girmeyin. Ya da bana merhaba dedi bana aşık düşüncesine girmeyin. Belki vardır böyle bir şey. İşte ben zaten bu konuları, çocuklarınız belki okulu falan varsa ya ben bunları biliyorum zaten benim çalışmama hiç gerek yok deyip çalışmadan bir şeylere gitmeyin. Bilmediğiniz şeylere belki iş görüşmesinde biliyorum demeyin. Çünkü bunlar bir şekilde karşınıza çıkabilir. Bu bir.
Yani hemen böyle bir şeylere atlamayın. Ya bu insan bana çok güzelsin, çok yakışıklısın dedi. Peşine gitmeyin. Bunu da söyleyeyim ayrıca. Şöyle de bir durum var güzel arkadaşlar. Pelerin takmanız ve bakın karşınızda birisi var. Muhtemelen güneş yükselen ay burcu akrep olabilir. Bu insanla sizin bir yakınlaşmanız var. Evliliktir açık söyleyeyim. Evleneceğiniz bir insanı zaten varsa bir evlilik bu kişiyle daha da yakınlaşmanızı anlatır. Ama bakın ne diyorum? Birisi alttan sizi tutuyor. Şöyle diyebilir, eşin de olsa güvenme. Nişanlıyız, her şeyi yapabiliriz deyip mesela güvenme. Sana çok büyük güven aşılayabilir, olabilir ama yine de dikkat etmelisin şeklinde bazı uyarılar bu dönemde var. Ve onun haricinde hayatınıza evet gerçekten güneş yükselen ay burcu akrep olan birileri bu dönemde gelebilir. Bazı insanlar sizi engellemek istiyor. Bu kişilerin adında soyadında T, F, S, U harfleri var. Hiçbir şekilde arkadaşlar kim olursa olsun engellemelerine kulak asmayınız. Özellikle de sizin adınızda soyadınızda A veya K harfleri, ikisi de olabilir. A veya K harfleri varsa bu dönemde sizlerde özgür olma, kimsenin lafını dinlememe, ya benim hakkımda böyle söylesin umurumda değil deyip hayatınıza devam etme durumları daha da fazla. Ha, onun haricinde benim adımda soyadımda K yok, ben herkesi mi umursayacağım? Hayır, sizde de aynı şekilde. Ama bu harfteki arkadaşlar hiçbir şekilde yani umurlarında değil ve insanlar dediğim gibi bu T, F, S, U harfindeki kişiler sizin önünüzde açık ve net bir şekilde engel olarak görünüyorlar. Hangi aşamadasınız? Evlilik aşaması, iş bulma aşaması, işi şehir dışında da bulsam giderim aşaması mı? Yani para biriktirme aşaması mı? Bu dönemde belki para biriktireceksiniz. Bu insan size engeli şöyle de diyebilir. Yani İlla ki para biriktiremezsin değil. Sen para mı biriktiriyorsun? Aileden gizli para mı biriktirilirmiş? Ver o paraları bize gibi. Ya da sizin bir miktar para biriktirdiğinizi biliyorlarsa ya şurası yapılacak, hadi para ver deyip sizin bu elinizdeki parayı almaya çalışabilirler. Bir partner vardır elinizde. Hani sen vazgeç, o vazgeçmiyor gibisinden. Yani insanlar bakın sizden bir şey istiyor hep. Yani sen vazgeç, sen ver, sen kendinden feragat et. Sen sonra alırsın zaten. Önce ona, o büyüktür onun önce olsun, o küçüktür önce onun olsun gibi. Yani kılıfına uydur uydur uydurdur yani. Birazcık böyle gördüm bu insanları. Uzak durmakta fayda var. Bakın özellikle de aileden örnek verdim. Biraz daha çünkü yakın çevreden böyle bir tepki geliyor. Şimdi arkadaşlar şurada birazcık bir şeylerin üzerine gidiyorsunuz. Bakın siz üzerine gidiyorsunuz. Çünkü bir şeyler size doğru gelmiyor. Bakın ya bu insan saat işte işten 5'te çıkıyor. Bir saat yol ama 7.30'da geliyor. 1, 2, 3, 4. Ya ne yapıyorsun diyor. İşte yolda çok zaman geçiyor. Zaten işte yarım saatlik yol, ekstra bir yarım saat daha sürse bir saatte gelirsin. Niye bu kadar geç kalıyorsun?
İşte sen sigara içmiyorum diyorsun, niye bu kadar sigara kokuyorsun, birilerinin yanında mı duruyorsun gibi. Çok çalışıyorum diyorsun ama hiçbir şekilde bir artı yok. Seni özel okula gönderelim, işte özel hoca tutalım, biz bir şey yapabilir miyiz? Hani bakın böyle bir yapıcı tavır önceden takınmışsınız. İşte birilerin var, bütün gün telefon niye elinde, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Yani biraz zamanda vermişsiniz açıkçası. İşte evlilikten korkuyor musun? Hayır, iyi tamam biraz daha zaman vereyim, belki alışır, düşünsün bir. Zaman vermişsiniz, beklemişsiniz. Bir iki tane hani yalan da olsa, bahane de olsa inandım deyip inandım rolüne girmişsiniz açıkçası sevgili Başak Burçları. Ama bir şeyler artık yeter. Hani ne zaman gelsem benim hakkımda konuşuyorlar. Çünkü susuverin ne konuşuyor? Hiçbir şey konuşmuyoruz. Etemin hararetli hararetli bir şey konuşuyorsunuz. Ben geliyorca susuyorsanız ya benim duymak istemediğim bir şey ya benim hakkımda bir şeydir, değil mi? Bu olayların biraz üzerine gitme, işte ortama şak diye dalmak yerine şöyle kenardan duymaya çalışma, videolarını çekme, fotoğraflama, biraz daha yani elimde kanıt olsun, hayır diyemesin gibisinden böyle biraz daha olayların üzerine gittiğiniz bir dönemin içerisindesiniz. Açık söylemek gerekirse devam ettiğimde arkadaşlar devletle ilgili daha önce bir işiniz varmış, olmamış, çünkü o yani bayraklı alanda o yerde çalışan bir insandan kaynaklı biri kendi tanıdığını belki araya soktu, bir şeyler oldu etti ve sizin hakkınız, şansınız geçmiş yani o alanda. Şimdi arkadaşlar tekrardan devletle alakalı mahkemeler olsun, orası olsun ya da hala süreyen, devam eden bir durumunuz varsa bakın buradaki o insanın, o devlet çalışanı ya da orada çalışan insan, o kurumda çalışan insan gidiyor. Yani illaki devlet olmak zorunda değil. Yani ayın 25-26'sı gibi size zaten içinize belki böyle bir şeyler doğar ama toplamda 5-6 haftalık bir sürece bulabilir. Bakın bir üçgen var, görüyor musunuz? Üçgen değişim demektir. Sizin bu alanlarda bir işiniz olmadıysa, işe kabul edilmeme gibi belki hiç sizin CV'niz bir yerlere ulaşmadı. Şimdi buradaki kişinin gitmesi, çıkarılması, o alanın işte sizin işinize bakan insanın değiştirilmesi, bu dönemde hayırsız, sıkıntılı giden durumlar varsa bunların değişmesi, hakkınız varsa tabii ki hala içeride kalan bir hak varsa bunu alabilme gibi durumları beraberinde getiriyor. Şurada çok güzel bir at var. Atın ağzında da bir şey var. Nedir bilemiyorum şimdi arkadaşlar. Ama bir at var. Atın sırtına birkaç kişi binmişsiniz. Hayırlı, uğurlu, kısmetli bir şekilde gidiyorsunuz. Atın hatta ön bacakları belli. Atın zaten bakın baş kısmını göstereyim sizlere. Çok çok belli, yani yelelerine kadar belli. At tahmin edeceğiniz gibi muradınızı, şansınızı, kısmetinizi anlatır ve kısmetle ilgili bir yolda olduğunuzu söyler. Bu arada kısmet deyince aklınıza sadece evlilik olayları gelmesin. İş vesaire, eğitim bunlar da dahildir. Ve hemen altında da KTM harfleri yazıyor. Kimde var bu KTM harfleri? Sizde ya da hanede işte partner falan varsa onları düşünün. Çünkü özellikle de arkadaşlar bu kişi Sizde ise sizler, bir diğer kişide ise diğer kişi sizleri büyük bir sıkıntının, üzüntünün altından çekip çıkarıyor bu KTM harfi kimdeyse. Çünkü bu kişinin, yani açık söyleyeyim, yüzü suyu hürmetine bu at şahlanıyor. Yani maşallah diyorum. Size de bir etkisi dokunuyor. Şöyle söylemek de mümkündür. Ya benim ailemden hiç kimse yok. Bir arkadaşınız da olabilir. Ya arkadaşınız bir işe girer, der ki ya ben böyle böyle bir işe giriyorum. Çok güzel, çok kazançlı, çok iyi, çok hayırlı. Hani gelin işte ben buraya yazalım, gelin siz de yazalım bu kursa, buraya, ya da ben bu işi yapacağım, gelin hep beraber yapalım gibisinden sizi de dahil edebilir bu kısmetli at murat olan kısmı. Hadi bakalım sevgili dostlar. Bir şeyle oynuyorsunuz. Hanedeki bir kişiyle kedinin fareyle oynadığı gibi resmen oynuyorsunuz. Buradasınız, kocamansınız, hanede bir olay var. Yani kendi istediğiniz kıvama, forma getirmek üzere bir çaba durumu var. Şimdi bu hanede çoluk çocuk vardır. Ya çocuğum çalışmıyor. Şimdi ben buna bir oyun oynayayım da çalışsın. Ben işte eşimden, işte birinden şüpheleniyorum. Ona şöyle şöyle bir oyun oynayayım. İşte şöyle yapayım, böyle yapayım. Ben cevabımı alacağım gibisinden bir durumunuz var. Yani istediğinizi almak için her yol mübahtır gibisinden <laughs> bir durum. Belki gerçekten başka yere gitmek, başka bir şeyler yapmak istiyorum ama izin verilmiyor. İşte sağlığı kullanayım, bir şey söyleyeyim, bir şey yapayım, mutsuz olduğumu inandırayım ya da istediğim şeyi gerçekten istediğime, cevabı almak istediğime inandırayım. Ondan sonra bakarız sonrasında dediğiniz bir şey var. Gerçekten yani hani güzellikle olmuyorsa demek ki numara çekmem gerekiyor. Biraz şöyle kurcalamam gerekiyor gibisinden bir durum var. Bir tane akraba var arkadaşlar, sevmediğiniz bir insan. Yani biraz sağlık problemi görünüyor. Ve bir anda nedense sağ tarafa geçmiş. Yani canım, bir tanem, nasılsın, hatırladın mı beni, ben bilmem kim deyip sizi arayabilir. Niyetleriniz görünüyor. Bir tanesi çok güzel arkadaşlar. Ne niyet ettiyseniz hayırlısı olsun. Şurada tekrar bir at var. Herkes bu atı görebiliyor diye düşünüyorum. Atın baş kısmı görünüyor tekrardan. Özellikle de ikili ilişkiler, iş ilişkileri, siz ve işvereniniz, siz ve çalışanlarınız, siz ve anne, siz ve baba. Onun haricinde işte siz ve partneriniz bu şekilde iş olur. Siz ve öğretmen, siz ve bir arkadaşınız özellikle böyle. Yani onunla aranızda konuştuğunuz bir sohbetle ilgili ya da direkt karşınızdaki insan ve sizin aranızdaki sohbetle alakalı, yani iş olur, siz ve işveren gibi. Aşk olabilir ikiniz için. Güzel bir niyetiniz var sanırım. Burası da zaten dediğim gibi akıyor gidiyor ve çok güzel görünüyor. Sevgili arkadaşlar, benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.